Türkiye'nin en sıcak illerinin başında gelen Şanlıurfa'da sıcak hava etkisini göstermeye başladı. Yaz mevsiminde sağlıklı ve fit bir vücuda sahip olmak isteyenler spor salonlarının yolunu tutuyor.
Sıcak havaların gelmesiyle insanlar spor salonunun yoluna akın etti. Peki bu sıcak havalarda spora yeni başlayanlar nelere dikkat etmeli?
Uzmanlar yaz mevsiminde aşırı sıcaklar nedeniyle vatandaşların bilinçli bir şekilde spor yapma tavsiyesinde bulunarak bol su tüketimi ve beslenmeye dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor.
Spora yeni başlayanlar için hani e, çok fazla yükleme yapmamaları lazım. Bir de hani her gün spor yapmak yerine haftada e, dört veya beş gün yapmak daha mantıklı. Bol bol su tüketilmeli çünkü havalar artık bayağı sıcak olmaya başladı. Sonra beslenmeye dikkat edilmeli. Uyku, tabii uyku düzeni çok önemli aynı zamanda.
Spor antrenörü Diyar, sakatlanma riskine karşı haftada iki veya üç gün spor yapılmasının yeterli olduğunu, aynı zamanda spor hareketlerine başlamadan önce ısınma ve esneme hareketlerinin mutlaka yapılması gerektiğinin altını çizdi.
Yani sakatlanmamak için e, dediğim gibi sık sık spor yapmamalı. Özellikle bu işte hava yaz yani sıcaklarında. E, haftada üç gün, iki gün, hatta dört gün yeterli. Yani her gün de spor bu hava için, bir de özellikle Urfa'nın sıcağı için biraz sıkıntılı.
E, spordan önce ısınma gibi hareketler vesaire tavsiye ediyor musunuz?
Spor tabii yani antrenmandan önce kesinlikle egzersiz hareketleri yapılmalı, esneme hareketleri yapılmalı. Çünkü sakatlanma riski bayağı çok.
Ayrıca uyku düzeninin de yeni spor yapanlar için oldukça önemli olduğunu vurgulayan spor antrenörü Diyar, spor severlere tavsiyelerde bulundu.
Ya ilk başlayanlar için e, şimdi şu şekilde çok yüklenmemek lazım. Çünkü spora çok örnekleri var. Mesela ilk ilk yeni başlıyor, tabii heyecanlı, çok ağır çalışmak istiyor. E, bu sakatlanmaya yol açabiliyor.
İlk kaç kilodan başlaması gerekiyor?
Ya ilk e, tabii bu kişiden kişiye değişiyor. beş kilo veya işte yedi buçuk kilo arası çalışması iyi. Vücut geliştirmek isteyenler e, tabii biz buraya yeni başlayanlara yani full body, full body dediğimiz olarak hepsinden, hareketin hepsinden, hani göğüs, omuz, sırt, ön kol, biceps hepsinden çalışılmalı. Ondan sonra iki haftanın sonunda ondan sonra bölgesele geçiyoruz. İşte bir gün göğüs, bir gün omuz, bir gün sırt diye yani bölgesele geçiyoruz.